Turabi'yle devam edelim. O medeni ülke Amerika dediğimiz yere gitti de orada yarışmalara girdi. Bir de orada ünleneyim dedi. Hatta birincilik bile aldı yani o yarışmada. Ama gelin görün ki bir şarkı çıkartıp <laughs> yolculuğuna bir de buradan gideyim dedi. Ama berbat bir şarkı olduğu için şu anda da tabii erişim engeli geldi. Ankara 6. Sulh Ceza Hakimliği tarafından şarkıya. Çünkü ahlak bozucu ve kadınları aşağılayıcı bazı kelimeleri var şarkının. Berbat bir şarkı bu arada.
Şimdi bir kere her şeyden önce yani Turabi'nin İngilizcesi berbat, sözleri ondan da berbat.
Niye şarkı çıkarttı bu adam şimdi?
Yani bir de ben şeyi anlamam. Mesela bizim ülkemizde var olup isim yapıp burada ekmeğini kazanıp daha sonrasında hani yurt dışına giderler, bir yıl iki yıl kalırlar ya, sanki o Avrupalı'dan veya Amerikalı'dan daha Amerikalı gibi davranırlar. Yani bir de ben bunu anlamıyorum.
Evet.
Yani neden bu kadar kendi özümüzü, örfümüzü, adetimizi bırakmanın peşindeyiz?
Bir de sadece gitmekle kalmadı. Orada bir de ev aldı. O yanan ev sahibi ünlülerden bir tanesiydi Amerika'daki yangında.
Yandı bitti kül oldu. Evet.
Evet. Yani bu biraz da tabii görmemişlikle de ilgili. Biraz da aldığın eğitimle, almamışsan eğitim onunla da ilgili. Yani Amerika'da o kadar da para kazandı o yarışmadan. İnsan bir lisan okuluna, dil okuluna gider ya. Bir İngilizcesini geliştirir. Yani bizim lisedeki çocuklar senden iyi İngilizce konuşuyorlar. Yıllardır Amerika'dasın. Orada o yaşantısına yakışan, uyan bir şarkı yapmaya çalışmış. Saçma sapan bir şarkı.
Ya bir kere şarkı sözünde bir yani biz kadınların mahremiyetini ele alan bir söz bu.
Yani böyle bir şey. Evet.
Yani sen düşünebiliyor musun Bilal Beyciğim?
Evet.
Bir kadının mahremiyetini söylerken hadi eller havaya, o ne güzel şıkıdım diyebilir miyiz biz ya? Bizim Türk toplumu olarak ahlaki değerlerimiz var
İşte yani
Bak bir gitmiş, kaç sene kalmış orada yerleşmiş, hala daha iki lisan öğrenememiş.
yani. Bu ne saçma bir şey.
Elin Nijerlisi geliyor, hem lisan öğreniyor hem bizden kız alıyor.
Çok tatlı ya.
Batman'da. Bir bakalım mı?
Turabiyle ilgili bir şey söyleyeyim. Yediği dayaklardan aklı gitmiş.
Ha, dayak vura vura vura.
Yediği dayak kafasına vura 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 vura.
Evet.
Pardon, Nijer diyordun değil mi damat?
Tabii. Santorini adası çevresinde ard arda 400'e yakın deprem meydana geldi. 28 Ocak'tan bu yana o bölge şu anda terhis ediliyor. Orada yaşayan adada kalanların hepsi de bölgeyi boşaltmış durumda. Bodrum'a da 170 kilometre yakınlık civarında.
Evet, yani bir Ege adalı.
Celal Şengör'ün de açıklamaları var konuyla alakalı. Biz de tehlike altındayız bu durumda dedi. O yanardağ da patlarsa.
Evet. Yani Celal Şengör'ün açıklamasından sonra bir panik aldı toplumu.
Evet.
Hepimize alasmadık diyor patlarsa diyor. Bazı bilim insanları da bu yanardağın 500 kilometre çevresine etki edebileceğini patlamadan sonra o şeyin, lavların ve patlamanın şiddetinin Müthiş bir şey tabii. İlk çağda çok yaşanmış böyle şeyler dünya üzerinde. Daha sonra da çok yaşandı. Yakın geçmişimizde de İzlanda örneği var. Orada patlayan yanardağların lavlarının külleri, dumanları bütün Avrupa'nın üzerine hava trafiğini etkileyecek kadar kaplamıştı. Yani korkunç bir şey. Allah böyle bir felaketten dünyamızı korusun. Özellikle Ege kıyılarında oturan vatandaşlar çok tedirgin. Tedirgin olmakta haklılar çünkü sürekli sallanıyorlar. Sürekli sallanıyorlar.
Yine daha önce de, yıllar önce de zaten o şeklini depremlerle almış ada. Daha önce sular altında kalmış.
Ya yani evet.
Çok büyük bir bölümü o adanın.
Yani çok tedirgin edici bir durum. İstanbul'a kadar ulaşır. Bütün o Ege, İzmir filan.
Tabii.
Bu konuda bilim insanlarının topluma teskin edici açıklamalar, gerçek neyse onu söylemeleri lazım. Açıklamalarda bulunması ama her ihtimale karşı da önlem alınması lazım.
Tabii.
Kesinlikle.
Yunanlar bunu yapıyor ama yani o kadar panik de doğru mu acaba ya? Görüyor musun? Feribotlara biniyorlar. O fotoğraflar, feribotlara hücum ediyorlar. Yani üst üsteler.
Vallahi Bilal Beyciğim, can tatlı
Adadan kaçmak için.
Yani.
sonuçta. Yani şimdi Celal Şengör'ün endişeleri aslında yıllardır tüm bilim adamlarının söylediği bir şey. Yani biz de halk olarak zaten coğrafimiz olarak da zaten deprem bölgesiyiz.
Evet.
Yani biz bunu yıllarca da yaşadık. En son Hatay'da işte yaşadık, gördük. Yani o yüzden biz toplum olarak, halk olarak önlem almak durumundayız. Yani kendi önlemlerimizi alacağız bu konuda. Yani bize çok yabancı bir şey değil aslında.
Yani Yunanlıların adaları boşaltmasının görüntüleri görüyoruz da havalimanlarına falan da hücum etmişler. Adalarda küçük küçük uçaklar kalkıyor ya Atin'e.
Evet ve feribotları.
Ama bizim kıyı kasabalarında falan hiç öyle terk eden insan görüntüsü falan görmedik. Öyle otogarlara hücum eden, havalimanlarına hücum. Yunanlar biraz korkak mı, ne dersiniz? Yoksa biz mi biraz fazla ya işte işi şeye bırakıyoruz?
Evet. İşte adadan kaçacak yerde yok
Tevekkül içindeyiz. Ha?
Ya,
ki abi, düşünsene öyle bir durumda. Adadasın yani. Bir şey olduğu zaman sular altında, hani bir kara parçasına adım atmak istiyorsun öyle bir durumda.
adadasın, nereye kaç?
Can havli.
Peki bizim buradaki adaları da etkiler mi?
Peki.
Adayı da etkiler, modayı da etkiler.
Bodrum'a en yakın Bodrum'a şu anda.
Allah korusun. Her yeri etkiler.
Bodrum'u.
Adalar, evet.
Her yeri etkiler. Allah korusun.
Peki Amerika'ya gitmiş, New Jersey'de Berdan Mardini metroda, çok özür dileyerek söylüyorum, pislik görüntüler görmüş.
Ay evet ya, gördüm o videoları.
Sabah sabah şimdi söyleyip de midenizi bulandırmak istemem. O görüntüleri görünce de diyor ki ya arkadaş böyle rezillik olur mu, bakar mısınız ya, burası Amerika bir de New Jersey diyor yani.
Çok güzel bir aslında görüntü bu. Bu videoyu izlerken. Şimdi hani bizim bu yurt dışı özentisi olan insanlarımız var ya, aman yurt dışına gideyim hayatım kurtulsun, aman yurt dışına gideyim rahat temiz bir hayatım olsun diyenlere örnek olsun bu olay. Çünkü hiçbir yer vatanımız kadar rahat edebileceğimiz yer değildir. Her fırsatta Bizim ülkemizi kötüleyen insanlara da bu bir güruh var zaten. Bu da bir örnek teşkil etsin.
Kapak olsun tabii canım.
Kapak olsun onlara.
Biz burada bu gerçekleri söylüyoruz. Yani çok özenmeyin. Amerika, Amerika, Amerika diyorsunuz ama orada da neler yaşanıyor. Bir dev bir şehir, büyük bir şehrin yarısı yandı, söndüremediler. Müdahale Los Angeles yangında. Yani işte görüyorsunuz yani dünyanın en zengin ülkelerinden biri ama kendi metro istasyonlarını temizleyemiyor. Geçen gün biz burada Amerika ile ilgili konuşurken bir takipçimiz, bizi bir izleyen yazmış Amerika'dan Türk. 5.
Ne diyor?
caddede tacize uğradım New York'ta Bilal Bey diyor. Gündüz vakti 5. caddede kadını taciz etmişler.
Evet.
Düşünebiliyor musun? O kalabalığın içinde yürüyorsun ya. Yani medeniyet falan lafta, sözde. Yani medeni ülkede böyle şey olur mu ya?
Çarpıcı açıklamalar, dikkat çeken görüntüler ve renkli haberleriyle Söylemezsem Olmaz'ın hazırladığı haber turu başlıyor. Burak Özçivit Katar'da. Yakışıklı oyuncu ülkenin önde gelen lüks eşya markasının reklam çekimi için Katar'a gitti. Amerika'da mide bulandıran görüntüler. New Jersey eyaletinde sahne alan Berdan Mardini metro istasyonunda bulunan dışkı görüntülerine isyan etti.
Times'ın yanındaki meydanın oradaki istasyondaki tren bu, buyurun buyurun. Bak. Ya buraya. Yani burada her yerde her şey bak, tavana bak. Tavana bak kardeşim. Tavana bak, tavana bak, tavanı göster, tavanı.
Sıla Türkoğlu dergiye kapak oldu. Afra Saraçoğlu köpeği Nagi ile Yalı Çapkını setinde. Yolculuk esnasında video kaydeden Erkan Petekkaya takipçilerine bu sözlerle teşekkür etti.
Merhabalar, sevgiler, selamlar. Benim sayfamı takip eden herkese, özellikle bu sayfaya birbirinden güzel videolar yapan, fotoğraflar koyan, o kıymetli zamanlarını harcayan tüm arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hakkınızı helal edin lütfen. Çok teşekkür ederim.
İlker Aksum baba oldu. Dilay Ekmekçioğlu'yla 2023 senesinde evlenen oyuncu kızı Lila'yı kucağına aldı ve eşiyle birlikte bu anı ölümsüzleştirdi. Hande Soral yeni yaşını kutladı. 38 yaşına giren güzel oyuncu eşi İsmail Demircioğlu, Ali ve ikiz kardeşleri Bensu Bedirhan Soral'la birlikte doğum gününü kutladı. Geldi benimki. Cem Baysel Cem Adrian'la fotoğrafını bu notla paylaştı. Efsane ismin mezarına ziyaret. Ceyda Düvenci'nin kızı Melisa, babası Engin Akgün'le birlikte 2 Ocak'ta kaybettiğimiz arabeskin efsane ismi Ferdi Tayfur'un mezarını ziyaret etti.
Binnur Kaya Patili dostunu kaybetti. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan başarılı oyuncu Gürkan Enişte adını verdiği kedisine bu sözlerle veda etti. Bu dünyadan bir Gürkan Enişte geçti. Sevgisi ve şefkatiyle kalbimizi genişletti. Misafir olduğumuz bu dünyada en değerli şeyin çıkarsız sevgi ve nefes aldığımız her ana şükretmek olduğunu her seferinde hatırlattı. Bizimle geçirdiğin her an ve hayatımıza kattığın güzel anılar için minnettarız. Sonsuz huzurda olasın, seni çok seviyoruz ailen. Giray Altınok televizyon reklamında kullanılan görüntüsünün yasa dışı kumar sitesi tarafından kullanıldığını ve yasal işlem başlattığını açıkladı. İstanbul'da bulunan bir alışveriş merkezinde görüntülenen Perihan Savaş, şu sıralar sadece dinleniyorum, alışverişe çıktım, eksikleri alacağım dedi. Turabi'nin şarkısına erişim engeli. Survivor yarışmasıyla tanınan isim yeni çıkardığı şarkısının içeriğinde genel ahlakı bozucu ve kadınları aşağılayıcı ifadelere yer verdiği için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı erişim engeli talebinde bulundu. Ankara 6. Sulh ve Ceza Hakimliği şarkıya erişim engeli getirdi. Tosuncuk rekor ceza aldı. Çiftlik Bank davası sanığı Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın ve ağabeyi Fatih Aydın'ın aralarında bulunduğu 20 sanık hakkında farklı suçlardan 45.376 yıl 6'şer ay hapis cezası verildi.